Biraz kendinden bahseder misin?
İsmim Orhan Ömer Caner. 20 yaşındayım. Bahçeşehir Üniversitesi Mekatronik Mühendisliğinde okuyorum ama endüstriye geçeceğim yakın zamanda yatay geçişle. Kendimi çok kısa anlatmak gerekirse çok araştırma ruhlu biriyim. Çok araştırırım, çok merak ederim. Okurum çok. Herhangi konuda olur fark etmez. Hep bütün konularda okurum yani. Bu işte sosyal bilimler olur, evrenle alakalı şeyler olur, sağlık bilimleriyle alakalı şeyler olur. Fizik, matematik hepsine ilgi duyarım. Aynı zamanda sıradan olmayı sevmem genelde. Hep bir farklılık peşinde koşarım. Çoğu zaman zıt düşünürüm. Bazen de bilerek zıt olurum ki hani o insanları da farklı düşüncelere itmek için. Ama genelde tartışmalarda hep beklenilen cevapları vermem. Bu bazen bilerek olur, bazen gerçekten öyle düşündüğüm için olur. Öyle diyebilirim. Yani sıradanlığa çok fazla hoş bakmam.
Üniversiteye başlama hikayen nasıldı?
Üniversiteye başlama hikayem şöyle denebilir. Aslında hani ben lisedeyken böyle çok fazla tamamen ders odaklı giderdim. Derslere çok çalışırdım. Sonra tabii bu devamında bir başarı da getirdi. Üniversiteyi kazandım. Çok fazla çalıştım denebilir. Yani 9'da başladım. Çalıştım, düzenli çok çalıştım. Hala çok daha düzenli çalışırım. Bu 6. sınıftan beri bu şekilde devam ediyor. İşte bu genelde mesela lisedeyken çok fazla dersken bir ara olimpiyatlar da oldu. Matematik olimpiyatlarına katılma gibi durumlarımız da oldu. Lisede çok fazla dersken bu durum. Sonralarında yani üniversiteye daha da başlayınca daha da böyle hayata bakış açım, düşüncelerim ve ilhamım değişince başka konulara da yöneldim. Bu şekilde üniversiteye yani dediğim gibi mesela araştırma ruhlu biriyim dedim. Çok fazla araştırırım, merak ederim dedim. Başlarda bu biraz ailemin hani yönlendirmeleri doğrultusunda ve mesela annemin eczacı olması doğrultusunda daha çok sağlık alanındayken sonrasında biraz daha böyle gündeme bakarak işte ülkeme ve benim ihtiyaçlarıma, düşüncelerime, nerelere, ne yöne gittiğime, hayatımın dinamiğine, gidişatına bakınca dedim ki yani evet bir sağlık alanı olmasa da şu an hem kendim hem de ülkemindeki durum için bir mühendislik bölümü benim için daha faydalı olabilir dedim ve sonucunda mühendisliği seçtim. Çok kritik bir soru aslında. Bunda yine dediğim gibi ben şimdi şöyle, bunda en önemli etken şey olabilir. Bir, benim çok fazla şeye ilgi duymam, merak etmem, habire böyle atılmam, bir şeylere bakmam, o ne, bu ne falan, o nasıl oluyormuş, oraya gideyim, buraya bakayım falan. Bir bu, iki de çok güzel bir oluşum, çok güzel bir yapı. Çünkü yani mesela 5 tane ders aldım ben. Hani 5 tane seçme hakkımız vardı. Ben 5 tanesinde hepsini de istedim yani. Neymiş, ne değilmiş merak ederim, öğrenirim yani. Baktım bunlara, çok bunlar tabii 5 tane mesela ama ve 5'i de şu anki gündemin, bu teknolojinin ve şu anki çağın gidişatına uygun, bütün dinamiklere uygun bir dal yani. Hepsi ayrı ayrı bir konu diyebiliriz. Böyle olduğu için baktım mesela girişimcilik var, insan kaynakları var, işte yazılım, yapay zeka var, satış pazarlama, influencer marketing, bir sürü konu var. Bunlar hepsi teknolojiyle alakalı şeyler. Bu bize yani bir yapıda bütün her şeyi bir anda takip etmemizi ve hepsi hakkında böyle hem derinlemesine hem basit anlamda ve kısacası güzel bir anlamda bilgi sahibi olmamızı sağlıyor. Öyle bir durum olduğu için ben de neden olmasın dedim.
Katıldım. İşte birkaç sınav şeyi oldu falan filan, ders seçimleri oldu, katıldım. Ama dediğim gibi en önemli etken burada bu yapının çok böyle hani güzel olanaklar sunması ve tamamen bu kadar değişen bir çağda, her gün belki de binlerce şeyin ortaya çıktığı bir çağda hepsini böyle hani çok detaylı veya basit anlatımlarla yakalama şansımız olduğu için de. Bir diğer faydası ve önemli noktası ise şu oldu. Oradaki konuşmacıların çoğu evet böyle hani çok bilindik insanlar değil falan ama hepsi böyle alanında böyle çok kısa sürede iyi deneyimler elde etmiş. Belki bazısı 40 yaşında, belki 30 yaşında, belki hani karışık ama hepsi dinamik. Hepsi bizle kolay iletişim kurabilecek şeyde, hepsi bizim kolay anlaşabileceğimiz, bizim onları anlayabileceğimiz seviyede insanlar. Böyle bir durum olduğu için de hani sanki biz mesela şu an işte 22 yaşında üniversitede mezunuz, belki 23, belki 24, yaş değişiyor ama ya sanki hani bizim hemen üniversiteden sonraki hallerimiz gibi bir böyle hani gözlem oluyor. Onları o şekilde görüyoruz ve daha bir hani samimi hissettiriyor. O açıdan güzeldi yani. Fazlasıyla karşıladı beklentilerimi. Ne açıdan diyorum? Hani az önce dedim işte insanlar çoğu dinamik. Bizim yaşımıza yakın insanlar, genç insanlar, hepsi böyle atılgan, çok heyecanlı, hepsi yaptığı işi çok, çok seven insanlar ve başarılı da insanlar hepsi alanında. Şimdi bu bize neyi sağlıyor? Bir mesela belli başlı konuşmacılarda, hatta çoğunda bunu çok fazlasıyla hissettim. Yani mesela hepsi genelde böyle bir şirkette yani çalışıyor ve işte şirkette ne bileyim belki bir molada, belki bir şey arasında veya bu yani derse vakit ayırarak katılıyor. Hani şey gibi yani sanki mesela bundan bir saat önce kişi işte erkek kız fark etmez kadın bir toplantıdayken orada mesela şirketle ilgili, gündemle ilgili konuşmaları yapmışken, o sohbetleri vermişken sonra geliyor ondan bir saat sonra biz de başlıyor bu sohbetleri, bunları konuşmaya, bunları bize aktarmaya. Hani oturduğumuz yerden derse katılarak, bunu şey yaparak online bir şekilde de olsa o kadar verimli oldu ki hani bunun online olması birçok şeye engel değildi. Dediğim gibi hani biz yine gittik, burada katıldık bu şeylere ve hani sanki o şirkette biz de varmışız gibi ve hani o toplantıları biz de yaşamışız gibi birçok şeyi derinlemesine ilk duyan insanlar da biz olduk yani o gelişmelerin hepsinden. O yüzden hani 5 tane ders seçtim dedim. 5'i de inanılmaz şekilde bana çok farklı kapılar açtı, çok farklı düşünceler itti, çok farklı, çok güzel şeyler kattı yani. Dediğim gibi şimdi bu 5 tane ders aldım. Bu belki bazı insanların 3'tür, 2'dir, 1'dir bilemem ama mesela saydım işte mesela 5 tane ders satışı pazarlama var, insan kaynakları var, işte influencer marketing var, girişimcilik var. Bu derslerin hepsi aslında bakıyorsunuz bu çağdaki konularla, çağın gidişatıyla, teknolojinin evrildiği yönle tamamen doğru orantılı veya uyumlu şeyler. Veya işte belki dolaylı yoldan uyumlu şeyler ama çoğu da doğru yani bir şekilde uyumlu şeyler.
O yüzden hani bunlar ister istemez yani bu şey gibi. Sen böyle haber açma, bir şeye bakma ama sen bu yapıya dahil ol. Sen gel burada ders kayıtlarını dinle, izle, bunları bil. Sana hani 5 tane şey, 5 tane kapı ve bu çağın gidişatı yönündeki çok önemli konular, çok önemli kapılar, çok önemli olaylar. Bunların hepsinde çok kısa sürede çok ve hani derinlemesine ve basit anlamda da çok güzel bilgi sahibi olabiliyorsun. Hayatına çok farklı şeyler katıyor. Daha farklı düşünmeye başlıyorsun. O konularda bilgi sahibi olduğunu biliyorsun. O konular doğrultusunda onları da hani hayatına artık katarak düşünmeye başlıyorsun. Ve o yüzden hani bu sen eğer istemesen de istesen de inanılmaz katkı sağlıyor. Çok güzel ilhamlar getiriyor ve vizyonu da çok güzel açıyor. Daha böyle hani detaylı düşünüyorsun. O şekilde inanılmaz hepsinin güzel katkıları olduğunu söyleyebilirim yani. Gelecekteki kariyer hedefim, şimdi bu biraz kişisel bir soru olduğu için biraz kendimden de hani bahsederek bunu cevaplamak istiyorum. Ben küçüklüğümden beri her zaman biraz şey demişimdir. Ben toplum yararına, insanlık yararına şeyler yapmayı kendime çok fazla amaç edinmiş bir insanım. Çoğu zaman zaten çevremde de böyle davranırım ki çok sık da düşünürüm. Yani bu işte dünya düzeni olur, gidişat olur, bu çağın gidişatı olur, ülkemdeki durumlar olur. Çok fazla bu toplumu düşünürüm veya yine hani sadece ülkem haricinde de dersek uluslararası arenada da dünya küresel bir anlamda da çok düşünürüm. Hani insanlık yararına ne yapılabilir? Yani burada eksiklikler var, işte insanlar bazı noktalarda mutsuz, huzursuz falan. Bunlar nasıl düzeltilebilir gibi soruları hep kendime sorarım ve cevaplamaya çalışırım. Bu tabii devamında bana hani şey de getiriyor. Şimdi düşünüyorum, düşünüyorum ya evet mesela bazı şeyler var diyorum, böyle şeyler var diyorum, şöyle şeyler var diyorum. Ama diyorum hani mesela ya ben bunları yapacağım ama ya bunları yapmak için benim hani böyle inanılmaz bir şeyim yok. Mesela bir yetkinlik ya da böyle bir tanınırlık, bilinirlik. Hani diyorum evet mesela bu düşünceler var, bunları paylaşabilirim ama hani bunları nasıl hayata geçirebilirim, nasıl bunları daha böyle uygulanabilir kılarım diyor. Düşünüyorum, düşünüyorum. Bunda da hani en etkili şey bir işte sosyalleşmek, insanlarla bu fikirleri paylaşmak, insanlara da bunları anlatmak. İşte bu düşünceleri nasıl düşündüğümü, nasıl baktığımı, bakın burada böyle şeylerin olduğunu, işte bu hata, bu şudur, bak bu şöyle düzeltilebilir, şöyle yardımcı olabiliriz, böyle güzel şeyler yapabiliriz gibi şeyleri aktarmak oldu. İkincisi de dediğim gibi kariyerime, geleceğime yönelik adımlardan birisi de bu oluyor. Yani bu ikinci kısım oluyor. Bu dediğim gibi hani az önce dedim yani ben tamam düşünüyorum, işte ben bir bireyim, üniversitede bir öğrenciyim, sıradan bir öğrenciyim ama hani ne yapabilirim? Yani ben bu şekilde, bu yetkinliklerle ne yapabilirim? Çok fazla bir yere erişemiyorsunuz bu noktada. Ben de o yüzden dedim ki tamam hani çalışkansın, düşünüyorsun, ediyorsun, çabalıyorsun ama dedim hani bu düşündüğün, bu uygulamak istediğin şeyleri uygulamaya geçirmenin bazı yöntemleri olur. Nasıl? Hani dedim ya işte sosyalde tanınırlık olur, Veya işte mesela gelecekte çok güzel bir yere gelip çok güzel tanınan biri olup, işini çok iyi yapan biri olup bu konulara daha da böyle yoğunlaşıp hani hem işinde çok güzel başarılı ama aynı zamanda hep içinde bir ukde olarak kalmış bu dünya durumu veya bu toplumun, ülkenin durumunu güzel bir anlamda iyileştirebilecek bir kişiye dönüşebilirim dedim. O yüzden zaten 6. sınıftan beri kendimi benimsediğim şekilde çok sık çalışarak bunu da geleceğe de hani yönelik, gelecekte de çok güzel bir mesleğe, çok güzel bir konuma gelerek bunu da uygulamaya hedef edindim diyebilirim. Yani gelecekte güzel bir konumda güzel işler yaparak aynı zamanda içimde kalan bu ukde kalan bu durumu da çok güzel uygulayarak, bunu çalışarak sadece kendim de değil, dediğim gibi insanlara da aktararak, çevremde de bu tarz insanları da bulundurarak bu şekilde adımlar atmayı planlıyorum. Geleceğimde o şekilde görmek istiyorum. Onun için çabalıyorum. Biraz bu organizasyonun, katıldığım eğitimlerin öneminden bahsedersek, tabii bu noktada bu eğitimlerden sonra bu kadar bana birçok şey kattığından dolayı sizlere de bunu tavsiye etmek istiyorum. Tabii yani sonuna kadar arkasında durarak bunu öneriyorum. Şimdi dediğim gibi mesela 5 tane kısım saymıştım. Tekrar hani söylüyorum. Mesela insan kaynakları kısmında konu olarak çok geniş bir konu. Yani sosyolojiyle çok sıkı bağlantılı, insan psikolojisiyle, insanın ruh haliyle veya insanın kendi şeyiyle esasında isminde olduğu gibi insanın çok güzel konu alan bir yapı. Böyle olduğu için bana göre hani mesela bu şey gibidir. Ben mesela hep derim, bir insanın hayatında işte matematik olmalı, felsefe olmalı, bunlara ilgilenmeli, bunlara bakmalı, etmeli falan filan diye. İnsan kaynakları da esasında her insan için belki diyemem. Yani çünkü branştan branşa değişebilir. Bazı insanların okuduğu ya da düşündüğü şeyler farklı olabilir ama birçok insanın yani bu konuda olan işte mesela ne okur? Reklamcılık okur, işletme okur, işte endüstri mühendisliği okur, ekonomi okur, hukuk okur. Bu konudaki insanların birçoğunun insan kaynaklarını ben bilmesi gerektiğini düşünüyorum.